Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Öncelikle arkadaşlar ben hala nakitte beklemeye devam ediyorum. Dün de niye beklediğimi anlattım. Zaten kar yaptık. O karı eritmemek için ve açgözlü olmadığım için köşeme çekildim. Çünkü dirence geldik. Neydi direncimiz? MA100 arkadaşlar. Dün acil durum videosu çektim. Dedim ki 40.500 bölgesi çok önemli. İğne atma payları var. Ardından arkadaşlar bir yükseliş geldi. Biraz iğne attı üzerine. Sonra güzel bir düşüş geldi. Bir bakalım ne yapmış dün mesela. 40.900'e iğne attı. Ardından 38.750'ye kadar düştü. Yani 2000 dolarlık düşüş yaptı. Ardından iyi gitti. Sonra tekrar bir yükselişe geçti. Yani benim için değişen bir şey yok. Dün ne dediysem aynılarını hala söylüyorum. Benim güvenilir alım yapmam için bu yeşil çizginin kırılması gerekiyor. Yani üzerinde iki tane günlük kapanış yapması lazım. Şimdi arkadaşlar bir daha anlatayım. Yeni izleyenler olur. Biz bu yeşil ortalamayı kırıldığı günden beri hiç test etmedik. Hiç test etmedik. Yani ilk testimiz bu. İlk testinde hemen kırıp geçer mi? Kimi zaman olur tabii ki. Ama %80 arkadaşlar ilk testinde genelde satış yer. Dün ilk testiydi, satış yedi. Ama şöyle bakınca günlük grafiğe yansımamış gibi duruyor. Yani şuna benzer böyle kırmızı mumla hani MA10 altında bir kapanış görmemiz lazım. O zaman deriz ki ha MA100'den satışını yedi. O da günlük grafiğe yansıdı. Şu an öyle bir şey görmüyoruz. Yani ben bekleyeceğim arkadaşlar. Bekleyeceğim. Dirence gelmişiz. Diğer taraftan da Ichimoku Cloud diyorduk dün. Bakın bulutun üst çizgisi ve MA100. Bu iki ortalama ikisi de çok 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 önemli dirençtir. Üzerine iğne atabilir. <clears throat> Dün dedik zaten iğne gelebilir diye seviyeleri de verdik. Tam o verdiğimiz seviyelerden döndü. İğne önemli değil arkadaşlar. Şimdi teknik grafik bilgisi olmayanlar diyebilir. Hani 40.500 dirençti, 40.900'e gitti, oradan düştü. Ne diyoruz? Günlük direnç ve üzerine basa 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 diyoruz ki üzerinde gün kapatması lazım. Türkçe'de gün ne demek biliyorsunuz zaten. Gün kapanışı ne demek? Bir gün bitti mi kapanışı olur ya. İşte o. <laughs> Çok basit. Gün kapatması lazım arkadaşlar. Diyelim gün kapatmadan Teyit vermeden yeşili kırar ve siyah giderse ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman vay efendim aldırmadın da uçtu da bilmem ne de diye tepkiler gelebilir. Sıkıntı değil arkadaşlar. Biz bunları göze alarak girdik bu yola, değil mi? Sorun değil. Öyle düşünebilirsiniz. Ama biz kazanıyoruz. Biz kazanıyoruz arkadaşlar. Biz grubumuzda da kazanıyoruz. Kazanıyoruz biz. Kim ne derse desin. Ben bildiğimi yaparım. Bu yaşıma kadar kendi bildiğimi okudum her zaman. Kimsenin lafıyla hareket etmedim. Hala da etmem. İsterse buradan uzaya fırlasın. Unutmayın arkadaşlar. Bakın unutmayın. Hiçbir şey böyle gitmez. Böyle gitmez. Biz yükseliş bitti demiyoruz. Bakın orayı bir ayıralım. Potansiyel hedefimiz neydi? Potansiyel 44.000 dolar. Ama ilk hedefimiz neydi? Bu yeşil çizgi değil mi? Şimdi arkadaşlar potansiyel hedefe gitmesi için önce ilk hedefin geçilmesi lazım. Yani yeşil çizgiyi kıracağız. Üzerinde kapatacağız. Teyidini alacağız. Ondan sonra diğerini hedefleriz. Ama kimi zaman dediğim gibi teyitsiz bir şekilde gidiyor. Ona yapacak bir şey yok. Sen riske girmek istiyorsan buradan alırsın. Sana desteği de vereceğim bu arada. Hani nerenin altı tehlikeli bahsedeceğim. Çizgilerimi açayım, trend çizgilerimi. Şöyle saatliğe gidelim mesela. Bakın şu bölge 37.800, tamam mı? Ora kırılmayacak. Yani buradan alırsan 37.800 kırılmadıkça tutarsın. Yani %5 zararı göze alırsın. Niye ora? Bizim yükselen trendimiz. Bakın yeşil çizgi, bunu da 2 gündür gösteriyoruz. Şu an biz yükselen trenddeyiz. Kısa vadeli. Bakın boğa piyasasında değiliz. Kısa vadeli yükseliş trendindeyiz. Ve bu yükseliş trendi bu yeşil çizgi üzerinde oluyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bu yeşil kırılırsa o zaman desteği kırmış oluruz. İşte benim yapmak istediğim ne? Desteğe düşerse alırım. Altına stop koyarım. Şöyle bakın alırım. Giderse kazanırım. Gitmezse şöyle giderse stop yaparım, bu kadar. Ben bunu bekliyorum. Ama buradan alırsam desteğe düşerse, destekte tutunamazsa ve orayı kırarsa ne olur? Gerisini ben düşünürüm o zaman. Yani istemeyeceğim sonuçlarla karşı karşıya gelirim. O yüzden ya destekte alırsın ya da almazsın. Yani orta yerden alırsan riskin vardır yani. Riskin vardır. Geçenlerde şöyle diyeyim, biraz risk aldık biz 2 hafta önce. Niye? Çünkü bir daralım vardı. Bir patlama gelecekti. Ben de hep dedim ki ufak ufak zararlar edeceğiz arkadaşlar. Başından söyledim. Ufak ufak zararlar edeceğiz.
Ama hareket geldiğinde doğru pozisyonda kalacağız değil mi? Ve çok şükür ufak ufak verdik ama hareket geldiğinde biz doğru trendeydik. İşte olay bu. Ama böyle yükseldikten sonra hani uçuyor diye girilir ya, öyle olmaz işte, uçuyor diye girilmez. Tam aksine desteğe düşerse girilir. Bir de şu var, destek kırıldı diyelim. Şuna benzer senaryo olur. Tamam, o deminki verdiğim hedef aktif 44.000 bölgeleri. Ama şuna benzer bir hedef olabilir o zaman. Bak şöyle gitti, kırdı, retest, ya oyalandı, düştü, zaman kaybetti vesaire derken ilerleyen günlerde, haftalarda hedefe gidebilir şu şekilde. Yani misal bu çizgi nerede şu an? 37.800. Ne zaman 44.000'e gider? Bir bakalım. 3 Ağustos, yani 4 gün sonra, yani kırılsa bile bu çizgi retest yapabilir daha sonra. Orayı retest eder ve diğer ortalamaya ulaşmış olur. Ama neticede şu an önemli bir dirence geldi ve ilk kez test ediyor. Yani benim derdim bu arkadaşlar. Benim derdim bu. Şöyle haftalık grafiğe bir bakalım. Pardon. Ortalamaları açayım. Bakın arkadaşlar, haftalıkta da MA21'e geldik diğer taraftan. Potansiyel hedefte Bollinger orta bandımızdı değil mi? O da 44.000 bölgesinde. <clears throat> Ama dediğim gibi önce bir geri çekilme, ondan sonra da gidebilir. Teyitsiz gidebilir veya gitmez. Yani mecbur değil gitmesin arkadaşlar. İlla gidecek, illa gidecek. Evimi satayım, tarlamı satayım, basayım değil. Duruma göre gideceğiz yani. İşte bunlar açgözlülük. Yani nasıl diyeyim? Ben burada diyorum ki temkinli gideyim, %30 yerine %10 kazanayım mesela, değil mi? Ben böyle düşünüyorum. Kazanıyor muyum? Evet. Tamam, ben buna bakarım. Ama sen %30 kazanacağım. İşte bu hırs, bu hırs. Tamam, 1-2 kazanırsın ama bir gün öyle bir terste kalırsın ki. Yani çok büyük terste kalırsın. Ramço dediydi dersin yani. Biz parayı sokakta bulmadık. Tırnaklarımızla kazıya kazıya geldik. Değil mi? Yani kolay kazanmadık biz parayı. Yani kolay da kaybetmeyelim. Acelemiz yok. Birlikte yol alıyoruz. Daha uzun bir süre bu piyasadayız biz. %10 kazan, %10 kazan. Yani şöyle her hafta %10 kazansan senden iyisi yok arkadaşlar. Senden iyisi yok yani. Cidden senden iyisi yok. Yani bir yılda 40x yapar yani. 40x. Hangi altcoin'de yaptın sen bugüne kadar? Yapamadın onu. Yani acele etmeyelim arkadaşlar. Benim dediğim bu. Sen al. Sen al. Beni dinleme. Ben zaten alma da demiyorum aslında.
Bana yüklenme yeter. Hani aldırmadın, sattırmadın. Ya bu o ayrı. Bana yüklenmeyin arkadaşlar. Yüklenen yok zaten, onu söyleyeyim. Hani yüklenmesin diyorum. Yüklenen olduğundan değil. Hani şöyle diyeyim. Buradan uçuş geldi diyelim. Hani ben sorumluluk kabul etmiyorum. O açıdan söylüyorum. Ben kendi pozisyonumu anlatıyorum. Hani hayat hikayemi anlatıyorum burada size. Siz de dinliyorsunuz gibi bir şey. Öyle düşünün. Ha derseniz ben Ramço'yla birlikte hareket edeceğim. Kaybettirse de önemli değil, kazandırsa da önemli değil diyorsan tamam, birlikte hareket edelim. Ama eğer ufacık bir harekette diyeceksen Allah belanı versin Ramço diyeceksen o zaman benimle hareket etme lütfen. Hani bunları her şeyi göze alarak benimle hareket edebilirsin. Yani arkadaşlar Bitcoin'de benim görüşüm bu şekilde. Biraz izleyeceğim. Yani acele etmeyeceğim. Neticede güzel yükselmiş bir Bitcoin var karşımıza değil mi? Ne kadarlık bir bakalım. Şöyle dipten tepe noktasına %42'lik yükseliş. Yani az buz değil yani bu. Şimdi diyeceksiniz ki evet aylıkta boğa sinyali geldi. Boğa piyasası başlıyor mu? Niye? İşte yeşil mum yaktık. Çok güzel. Şöyle anlatayım size. Hiç mi yeşil yakmasın yani? Hiçbir ayı piyasası sadece kırmızı mumlarla olmaz. Bakın 2013 ayı piyasası gördünüz mü? Arada yeşilleri de yakıyor böyle. Tam boğa havası veriyor. Ondan sonra yine düşüyor. Bir de bunlar aylık mumlardır. Her mum bir aydır arkadaşlar. Hani bir ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay, 7 ay, 7 ay boyunca düşüş. Yani düşün yani mevzuyu. 20 bin dolardan düşerken 2018'de bakın arada yeşil yakıyor. Hatta şu mum var ya şuradaki. Yani bildiğin boğa mumudur. Yani bunu gören yatırımcılar basar parayı yani. Yatırır yani. Ona rağmen bakın. Ona rağmen. Yani şu muma rağmen gelen düşüşlere bakın yani. O yüzden aylıkta yeşil yakmış. Ben ilgilenmiyorum onunla. Bakın MA10'a düştük mavi ortalamaya aylık bazda. Altında ay kapattık. Diğer ay üzerinde kapatmışız. Görüyor musun? Yeşil mumla. Aha MA10'da tutundu. Uçuyoruz. Görüntüsü verdi. Yani şu bölge hiç yok sayın arkadaşlar. Çok güzel bir grafik. Normal MA10'a düşüyor. Oradan tepki alıyor. Boğa devam ediyor gibi düşünebilirsiniz o an. Bakın burada da mesela MA10 altında ay kapatıyor. Üzerinde ay kapatıyor tekrar bakın. Ondan sonra boğa başladı havası verip bir daha düşürüyorlar. Şimdi de biz MA10 altında kapattık. Şimdi gene üstünde ay kapatsak aynı buradaki gibi. Buradaki gibi. Yeterli midir? Değil. Yeterli değil tabii ki. Neyse aylık kapanışa fazla kalmadı arkadaşlar. 2 gün kaldı. 2 gün sonra ay kapanışı var. 3 gün sonra Ramço Klasiği geniş kapsamlı bir analiz videosu çekeceğim. Uzun bir video biliyorsunuz, arada yaparım aylık kapanışlarda. Orada detayına kadar, derinine kadar ineceğim mevzunun. Yani şu mevzunun, aylık grafikteki mevzunun derinine ineceğim. Ha şu da var.
Atıyorum burada öyle yaptı. Burada böyle yaptı. Burada da öyle mi yapacak? Mecbur değil. Buradan rally de başlayabilir. Ama bunun teyitleri de var. Bunu zaten çok anlattım. Nasıl teyit alacağımızı. Onu ay kapanışından sonraki videoda anlatacağım tekrardan. Tekrar güncelleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'den altcoin'leri bir kıyaslayalım. Bazı altcoin'ler Bitcoin yükselirken hiç tepki vermedi. Bazıları yükseldi. Bazıları düştü. <laughs> Yani ne oldu belli değil. Sebebi ne? Bu. Şöyle dominans. Bakın dominans yükselişte çünkü. Ve %50'lere kadar gittik. Bakın şöyle trend çizgilerimizi açalım. Şununla işimiz bitti. Kalksın. Bakın arkadaşlar bu grafiği önceden çizdik biliyorsunuz. Dominansta bu grafiği takip ediyoruz. Bakın şurayı hatırlıyor musunuz? Rengini değiştireyim. Siyah. Yükselen üçgen formasyonun hedefini verdiydim size değil mi? 53. Bakın yavaş yavaş gidiyoruz oraya. Şu bölgelere düştüğünde de dedim ki arkadaşlar dominans tekrar yükselişe geçebilir. Sonra sarı çizgi kırıldı, retest yapıldı. O zaman da dedik dominans yükselebilir diye. Yani dominans arkadaşlar nasıl diyeyim? Şu alt çizgi kırmaz. Benim görüşüm kırmaz yani. Şu an nerede? 45.75. Oranın altına günlük kapanış gelmedikçe dominansta düşüş beklemeyin arkadaşlar. Ve bu da bir şey değil. Dominans bazen öyle bir çıldırabiliyor ki. Mesela şuradaki ralliye bakın. Bakın şuradaki dominanstaki ralliye bakın. Görüyor musunuz? Bir buraya bakın. Bir de dünkü yükselişe bakın. Hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Ve bu bölgede altcoin'ler yerin dibine giriyor. Onu da söyleyeyim. Yani dominansta ben düşüş beklemiyorum. Kısa vade bir geri çekilme olabilir. Yani şöyle misal çok yükseldi ya. Şöyle bir geri çekilme. Sonra dalgalanma yoluna böyle devam eder. Bakın piyasalar dalga dalga gider. Hani dalgalanmalarla gidiyor yani böyle bu şekilde. Hani öyle düşünün. Hani dominans uçacaktı? Önce bir düşsün, ondan sonra yükselsin. Yani hep öyle. Kimi zaman böyle derin düşüşler gelir. Bunlar sıra dışı durum arkadaşlar. Burada biliyorsunuz bazı altcoin'ler çok sert yükselmişti. Ondan kaynaklı Ethereum 4400 dolara giden süreç o ayrı istisna durumlar. Daha bunun tam tersi var. İşte bura. Bunun tam tersi yükseliş. Burada da nasıl ki altcoin'ler geçen fırladıysa öyle boğa sezonunun sonuna doğru. Burada da tam tersi düşüş yönlü o sertlikte gittiler. Yani bu piyasada neler neler gördük arkadaşlar. Yani dominans dediğim gibi kritik yerlerde arkadaşlar. Altcoin'lere bakalım bir Bitcoin'le paralel mi?
Şöyle 30 dakikalığa bakalım mesela. Bu Bitcoin grafiği. Bakın Ethereum bir tık daha olumsuz. Daha yatay. Bitcoin biraz daha eğimli yukarı. Görüyorsunuz. XRP'ye bakalım. Bakın XRP de pump yaptı dün ve tekrar düştü. Yani böyle gel gel hareketleri yapılabilir altcoin'lerde. Dikkatli olun. Evet, DOT'ta bir ayrıcalık var. Yani majörler aslında güçlü duruyor. Fena durmuyor. SXP'ye bakalım mesela. SXP daha yatay gidiyor. Mesela LIT'e bakalım. Lit düşüş yönlü gidiyor. Bakın Bitcoin yükselirken Lit düşmüş mesela. Başka VNXM'ye bakalım. Bakın Bitcoin yükselirken düşmüş. Bazı altcoin'ler düşüyor. TNT'ye bakalım mesela. Bak bu da düşmüş. Şimdi yavaş yavaş yukarı çıkmaya çalışıyor mesela. Dediğim gibi çok riskli arkadaşlar. Çok riskli şu an. Tron'a bakalım. Evet, o da yataya bağlanmış. Hemen hemen Bitcoin'le aynı grafiği var. Neo majörlerden. O da yataya bağlamış. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin görüyor musun? Yani grafikler birbirine bayağı benziyor. Bazı altcoin'ler tam aksine negatif düşüyor yani. Kimileri de yükseliyor. Hani arkadaşlar şöyle anlatayım. Bitcoin'i takip etmek bence daha doğru. Yani Bitcoin'i takip etmek daha doğru. Yani ne olursa olsun. Buradan bir düşüş gelirse bence hepsi düşer arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada bir düşüş yapmış Bitcoin değil mi? Nerede? 40.900'den dün düştü değil mi? Saat kaçtı? 14.30'da. 14.30. Bakın 14.30 Ethereum düşmüş. DOT'a bakalım. 14.30 DOT düşmüş. XRP'ye bakalım. 14.30. Nerede 14.30? Burada. Bakın aynısını XRP'de yapmış. Hatta önce pump, ondan sonra gelen düşüşe bakın arkadaşlar. Bitcoin düşünce bak direktman %7'lik geri çekilme yapıyor. Yani ne anlıyoruz? Bitcoin düşerse hepsi düşer. Şu yok şunun projesi bilmem ne, bunlara bakmayın. Bitcoin düşerse düşer arkadaşlar. Ha, kimileri zaten yükseliş trendindedir. Böyle gidiyordur. Bu arada Bitcoin düşerse o da düşer. Ama bir düzeltme harekettir. Bitcoin toparlanınca tekrar yoluna devam eder. Bu şekilde gider. Öyle düşünebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.